Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle EBOB EKOK konusunu işleyeceğiz. Öncelikle EKOK'la başlayacağım. EKOK en küçük ortak kat demek açılımı. Ama burada en küçük kelimesini gördüğü zaman öğrenci küçük bir sayı bulacağını zannediyor. Ama tam tersine aslında büyük bir sayı bulacağız. Burada aslında küçük kelimesine değil kat kelimesine takılmamız gerekiyor. Kat demek yani büyük, kat kat artan sayılar gibi düşünün. Şimdi mesela 9 ile 15'in ekokunu bulacağız. 9 ile 15'in ekokunu bulmak istiyorsak bir kere öncelikle asal sayıları bilmemiz gerekiyor. Asal sayılar bir önceki konumuzda neydi? 2, 3, 5, 7, 11 vesaire vesaireydi değil mi? Yani 1'e ve kendisine bölünebilen sayılardı. Şimdi 9 ile 15'i böleceğim. Öncelikle 2 ile başlamam lazım. Çünkü en küçük asal sayımız 2. Ama baktığımız zaman ne 9 ne de 15 2'ye bölünmüyor. O yüzden neyle devam edeceğim? Bir sonraki asal sayımız olan 3 ile. 9'u 3'e böldüm 3. 15'i 3'e böldüm 5. Daha sonra 3 3'e bölünebilir. O yüzden tekrar 3'e bölüyorum. 3'ü 3'e böldüm 1. Bakın burada 5 3'e bölünmüyor. O zaman aynen kalacak. Şimdi 1 dediğimizde kalacak bu böyle. Devam etmeyeceğim 9'un altına. 5'in altına devam ediyorum hala. 5'i 5'e böldüm 1. Ve böylelikle iki tarafı da 1'i bulduğuma göre artık ne yapabilirim? Ekoku bulabilirim. Ekok o zaman şuradaki sayılarımızın çarpımıyla bulunacak. Yani 3 çarpı 3 çarpı 5. Bu da nedir? 3 kere 3 9, 9 kere 5 45 olmuş olacak. Demek ki 9 ile 15'in ekoku kaçmış? 45'miş. Geçtik diğer sorumuza. 25 ile 75'in ekokunu bulacağız bu sefer. Yazdım 25 ile 75. Şimdi burada yine 2'ye bölünmüyor ikisi de. O yüzden neyle başlayacağım? 3 ile başlayacağım. 3'e böldüm. 25 3'e bölünmüyor. Haliyle aynen kalacak. 75'i 3'e böldüm. 25. Bakın artık ikisi de aynı. 5'e böldüm. 5. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. 5'e böldüm 1. Burada da yine 3 çarpı 5 çarpı 5 çıkacağım. 3 çarpı 5 çarpı 5 ne olacak? 75 olmuş olacak. Hocam ben bu işlemi hiç yapmadan görebiliyorum diyenler oluyor. Tabii ki görebilirsin. Bakın 75'in ve 25'in ve 75'in ortak katının 75 olduğu zaten çok belli. 25'er 25'er saydığınızda 25, 50, 75'e ulaşabiliyorsunuz. Zaten 75'in bir katı nedir? Yine 75'tir. Buradan da yine aklınızdan da bulabilirsiniz 75'i.
Evet. Buradaki ekoku da bulup aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Ben cevap veririm doğru yanlış diye. Evet, geçtik EBOB'a. EBOB'da da en büyük ortak böleni buluyoruz. Burada da büyük derken öğrenci büyük sayı bulacağız zannediyor ama ne yapıyoruz? Aksine küçük bir sayı buluyoruz. Çünkü burada bölen diyor. Bölen demek küçük demek. Şimdi 9 ile 15'in EBOB'unu bulurken ne yapıyorum? 9'u ve 15'i ortak bölen sayı istiyorum. Mesela 9'u ve 15'i ortak bölen ne vardı? 3 vardı. 9'u 3'e böldüm 3, 15'i 3'e böldüm 5. Buradan sonra bazı öğretmenlerimiz ya da öğrencilerimiz devam etmek ediyorlar. Ama hiç gerek yok. Neden gerek yok? Çünkü buradan devam etseniz de 3'ü ve 5'i ortak bölen artık bir şey kaldı mı? Kalmadı. O yüzden EBOB nedir? 3. Sadece buradaki 3. Devam etseniz ne yaparsınız? Yine yukarıdaki ekokta yaptığımız gibi 3'e ve 5'e bölersiniz. Ama 3'ü ve 5'i almazsınız. Yani boşa işlem yapmış olursunuz. 25 ile 75'in bu sefer EBOB'unu bulacağız. 25 ile 75'in EBOB'unu aslında görebilirsiniz direkt 25 ile 75'in EBOB'unu. Yani 25'i ve 75'i ortak bölebilen bir sayı. Ben görebiliyorum. Görebilenler bulabilir. En fazla ne böler? 25 böler aslında. Bakınca görebiliyoruz. 75'i de 3'e bölsen 25, 25'i 1'e bölsen yine 25 olabiliyor. Ama yapalım işlemimizi. İkisini de ortak bölen ne var? 5 var değil mi? 25'i 5'e böldüm 5. 75'i 5'e böldüm 25. 25 oldu. Evet. 15 olmuş oldu. Şimdi devam ediyorum. İkisinde ortak bölen var mı bir sayımız? Hala 5 var yine. 5'i 5'e böldüm 1. 15'i 5'e böldüm 3 olmuş oldu. Buradan sonra yine 3'e de bölebilirsiniz ama ortak olmaz. Devam etmiyorum ben o yüzden. Haliyle EBOB'umuz ne olmuş oldu? 5 çarpı 5'ten 25 olmuş oldu. EBOB'u da bu şekilde bulmuş olduk. Evet, aşağıda yine sizin için sıra sende var. 60 ile 36'nın EBOB'unu istedim. Bunu da yorumlarda yazabilirsiniz yine. Evet, bir de bu tarz sorular var. EBOB'u ve EKOK'u soruyor. Genelde öğretmenlerimiz de sınavlarda sorar bu tarz soruyu. Yani %99 sorar.
Evet, burada EBOB ve EKOK'u nasıl bulacağız? EBOB en büyük ortak bölen demekti değil mi? Bölen. O zaman burada aslında büyük değil küçüklerle işimiz. EBOB'sa o zaman küçüklerle de işimiz varsa haliyle ikiler arasından hangisini seçiyorum? En küçüğü seçiyorum. Bakın 2 üzeri 5 mi küçük? 2 üzeri 4 mü? Tabii ki 2 üzeri 4 değil mi? Çarpı. Burada bu arada işlemi yapmıyoruz. Böyle bırakıyoruz sadece. 3 üzeri 4 mü daha küçük yoksa 3 üzeri 3 mü? Tabii ki 3 üzeri 3 üssü küçük olan küçüktür. Yine 5'ler arasında 5 üzeri 7 mi yoksa 5 üzeri 8 mi? Tabii ki 5 üzeri 7 daha küçük. O yüzden EBOB'umuz bu şekilde bulunmuş oldu. Bunu açmıyoruz. İşlemi devam ettirmiyoruz yani. EKOK'a geçiyoruz. EKOK ne demekti? EKOK da en küçük ortak kat demekti. Haliyle ne yapacağız? EKOK'u bulabilmek için en büyükleri alacağız. 2 üzeri 5 daha büyük. O yüzden 2 üzeri 5'i aldım. 3 üzeri 4 daha büyük. O yüzden 3 üzeri 4'ü aldım. 5 üzeri 8 daha büyük. O yüzden 5 üzeri 8'i aldım. Bunları da bu şekilde yapıyoruz. Bir de bunun bir farklı versiyonu var. Sayıları değişik veriyor. Yani değişik derken mesela 2'ye 2 vermiş. Burada 3'e 3 vermemiş mesela. Orada nasıl yapacağız? 2'ye 2 vermiş olduğu yer kolay zaten. 2 üzeri 4'ü nasıl yapacağız? 2 üzeri 4 mü daha küçük yoksa 2 üzeri 5 mi daha küçük? Tabii ki 2 üzeri 4. O yüzden de baba 2 üzeri 4 yazdım. Şimdi buradan sonra 3'ün bir karşılığı var mı? Bakın 3'ün yukarıda A kısmında bir karşılığı yok. Haliyle 3'ü yazmıyorum. 3 ile ilgili bir şey yazmıyorum. Peki 7'nin bir karşılığı var mı? Yok. Haliyle EBOB burada bitmiş oluyor. Yani bizim EBOB'umuz sadece 2 üzeri 4 olmuş oldu. Peki EKOK'u nasıl yapacağız? EKOK'u yaparken de büyükleri alacağız. Buradaki en büyük hangisi? 2 üzeri 5. Bakın burada da 3 üzeri burada, 5 burada var. A'da yok. B'de var, A'da yok. Ama olmasa da yazıyoruz. Çünkü bizim amacımız EKOK'ta neydi? En büyüğü bulmakta. 7 üzeri 4'ün de karşılığı yok. Ama yazıyoruz. Çünkü bizim amacımız en büyük sayıyı bulmak. Haliyle EKOK ve EBOB da bu şekilde olmuş oldu. Konumuz bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.